Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir vlog ve Fatih Kupal'ın yepyeni bir stiliyle beraber karşınızdayım. Evet, saçımı kestirdim ve böyle gözüküyor. Biraz kısa oldu çünkü okul istedi. Ama gene de güzel duruyor. Yakışıklıyım ama yine de. Bu nasıl tip Fatih? Arkadaşlar bu arada bugün size bir sürprizim var. Vlogda okulda bazen bazen okulda bazen de A V M'de olabiliriz. Bayağı güzel şeyler olacak. Şimdi ben ses oldu lan. Şimdi ben kapatacağım. Okulda tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda okulca sinemaya gidiyoruz. Gel Aykut'la beraber. Bak şöyle bir göstereyim. Şöyle bayağı. Gidiyoruz. Şimdi A V M'ye girdiğimizde açarız lan. Yasin'i de çağırırız aga. Hadi.
Şöyle bir etrafı
Tamam aga, gel gel gel. Arkadaşlar şimdi Yasin'le beraber falan gideceğiz. Hadi geçiş yap, geçiş yap, geçiş yap. Geçiş yap bak. Evet arkadaşlar, şu anda geldik A V M'ye. Şimdi sinema salonunun üst katına çıkacağız.
Evet. Abone olun.
Ha, like atın. Gel koş koş. Gel. Allah düştük. Düştük lan. Arkadaşlar gel gel.
Yasin çabuk gel.
Gel. Gel hadi gel gel.
Abone olun.
Arkadaşlar küfür etme lan.
Abone olun.
Arkadaşlar kapatıyorum, üst katta açarım. Arkadaşlar şu an arkadaşlar şu anda A V M'nin yukarısına çıkacağız. Her yer kapalı. Valilik kapatmış, çok güzel. Kimse yok. Böyle bağıra bağıra vlog çekebiliriz. Bu arada Mehmet de var yanımda. Dört kişiyiz. Şu anda sinemaya çıkıyoruz.
Ha.
Yukarı çıkarken hemen kapatalım aga. Dur. Gidiyoruz lan. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu anda geldik sinema salonunun olduğu yere. Oy, oy. Şimdi sinemaya girdiğimizde de çekebilirsek çekeriz değil mi lan?
Evet.
Hadi bakayım. Kapatalım şimdi. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu anda geldik sinema salonunun olduğu yere. Yerim de bayağı iyi. Size de filmden çekebilirim. Bayağı güzel ama. Yorulduk lan.
Ben kızlar yok.
<laughs> Arkadaşlar şimdi kesitlere devam edelim. Videoyu kesit kesit çekeceğim, ondan dolayı yapabilirsem yaparım. Hadi kapatalım.
Onlara benden bahsedecek bir duman dedi, çektim nefes.
Evet, bahsetmiştim. O cemiyetin reisi Mustafa Segir'le bugün öğlen Eminönü'nde görüşeceğiz. İsterseniz alıp bir dergiye getireyim. Cemiyetin maddi gücü oldukça yüksek. Bugüne kadar yüzlerce Müslümana yardım ettiler. Belki derginin mali sıkıntısını çözmekte bir fayda.
Hadi Allah'a emanet.
Öpeyim anam. İnfalidi kontrol ise. Ankara çok soğuk oluyormuş. İhmal etme giy tamam. Tamam anam, ihmal etmem. Onu yemem, bunu yemem deyip hasta düşme sakın. Geceleri üstüne çöpü Akif Bey. Sen her gece kontrol et tamam.
Olur, olur. Tamam, merak etme.
Çocuğu vuracak lan. Oğlum çocuğun ne suçu var?
Nişan al!
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Allah razı olsun. Alacak nefesiniz varmış Mehmet Akif Bey. Allah da bizi vesile etti. Sizin ne işiniz var bu dağ başında?
Ankara yolundaydık. Önümüze çıktılar. Allah razı olsun. Yetişmeseydiniz Hakk'ın rahmetine kavuşmuştuk Eşref'im.
Çok şükür.
Anzavur'u ölümden kaçırdım.
Evet arkadaşlar, şu anda şeyden çıktık, filmden. Film bayağı güzeldi ya, değil mi? Bayağı ama güzeldi. Takdire şayan on, on yıldız verdim mesela ben. on puan verdim. Şimdi yolda biraz daha çekeceğim, okula gidiyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Şu anda öğle arası, bir ders girdik çıktık. Şimdi öğle arasında bildiğiniz öğrenci yemeği tostu yiyeceğiz. Sonra üç ders gireceğiz, sonra okuldan çıkacağız. Şimdi üç dersin sonunda beraber görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda okuldan çıktık. Şimdi hemen otobüse binelim. Çarşıda açarım. Evet arkadaşlar, şu anda çarşıdaki ot- otobüsten indim. Şimdi de evdekine gideceğiz. Şimdi otobüse binerken çekmeyeceğim ya da direkt eve ışınlanalım. Hadi ışınlandık. Evet arkadaşlar, şu anda eve geldim ama ben bir şey unuttum. Montaj yaparken videoyu çekmemişim girerken eve. Ondan dolayı şimdi çekiyorum, ödevimi falan bitirdim. Unutmadan söyleyeyim, videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video bitti. Hadi görüşürüz.